Avni Rastgeldi çiçekçilikle uğraşıyorum.
Avni Bey, bize çiçek çeşitlerinizden bahseder misiniz?
E, bu mevsimin çiçekleri daha çok e, gül, Hüsnü Yusuf, krizantem dediğimiz papatya çeşitleri, karanfil, destek malzemeleri, cipso. Ya bu çiçekler bu mevsimde.
Çiçek fiyatlarınız nelerdir peki?
Tek güllerde otuz, kırk, elli lira yana bırakacağımız çiçeklere göre değişiyor. Buketlerde de yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli liraya kadar buket hazırlanıyor.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Neler söylemek istersiniz?
Çiçek zaten çiçekler anlatamadığımız duyguların bizi tarif ediyor. Onlar anlatıyor anlatamadığımız duyguları. Hele böyle bir günde çiçeklerle iç içe olmak daha bambaşka. Yani çiçekler söylemediğimiz duyguları anlatmanın en kısa yolu.
Kadınlar Günü nedeniyle işlerinizde bir yoğunluk meydana geldi mi?
E, muhakkak geldi. E, kadınlara verdiğimiz değerlerden dolayı hem milletçe e, bir, bugün ne özel bir yoğunluk var. Daha çok güllerde, karanfillerde, papatyalarda vatandaşın ilgi gösteriyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olması münasebetiyle.
Vatandaşlar en çok hangi çiçekleri tercih ediyorlar?
Yani bugün sattığımız çiçekler gül oldu, e, karanfil oldu. Bize bıraktıkları zaman biz de kır çiçeklerinden, mevsim çiçeklerinden buket hazırlıyoruz. Daha çok böyle göze hoş görünebilen şık mevsim çiçeklerinden hazırlıyoruz.
Diğer günlere nazaran sekiz Mart'ta işlerinizde bir yoğunluk oluyor mu?
Yani daha önce oluyordu düğün, nişan, kız isteme vesaire. Fakat depremden dolayı biraz ara verildi. Herhalde ileriki dönemlerde hayat, insanlar yine düğünler başlayınca, nişanlar başlayınca işlerimiz yine eskisi gibi olur ümit ediyoruz.
Şu an hiç müsait değilim. Kusura bakmayın. Tabii çekin ama şu an hiç müsait değilim. Alo.